Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizle tekrar birlikteyiz. Bugünkü dersimiz tarih 9. sınıf 4. ünite 3. konusu olan TÜRKLERDE COĞRAFYA İLE OLUŞAN YAŞAM TARZIDIR. Coğrafya ile oluşan yaşam tarzı konusuna geçmeden acaba İbn Haldun'un dile getirmiş olduğu coğrafya bir kader midir sözü üzerine düşünmenizi, bununla ilgili bilgi toplamanızı talep edeceğim. Evet, bugün işleyeceğimiz konu başlıkları şunlar. TÜRKLERDE COĞRAFYA İLE OLUŞAN YAŞAM TARZI. İlk Türklerin yaşadığı coğrafya, boyların yaylaya göçü, Türklerin ana yurttan göçleri ve Türklerde askeri kültür konularını öğreneceğiz. Evet, dersimize başlayalım. TÜRKLERDE COĞRAFYA İLE OLUŞAN YAŞAM TARZI. Yaşanılan coğrafya, bölgenin fiziki yapısı, toplumlara hayat tarzının oluşumunun temel etkenidir. Türk toplumunun yaşam tarzı da yaşadığı bölgenin coğrafi özellikleri şekil vermiştir. Tarımın sınırlı alanlarda yapılabildiği, buna karşın otlakların geniş yer tuttuğu Orta Asya'da Türk boyları zorunlu olarak geçimlerini hayvancılık üzerine kurmuşlardır. Bu nedenle hayvancılıkla uğraşan Türklerin büyük çoğunluğu konar göçer bir yaşam tarzını benimserken bir kısmı ise yerleşik yaşamı sürdürmüşlerdir. İlk Türklerin yaşadığı coğrafya en geniş kapsamıyla Orta Avrupa'dan Güney Rusya ve Kuzey Sibirya ormanlarına kadar uzanan bir bölgeyi içine alan eski Türklerin yaşadığı coğrafya Hindikuş Dağları ve İran platosuna kadar uzanabilmektedir. Bu bölgelerde bitki örtüsü bozkırdır. Bu bozkır Kuzey Sibirya ormanına kadar uzanır. Bazı yerlerinde yerini başka bitki örtülerine bırakır ve Gobi, Taklamakan gibi ya da kırmızı kumlu kızıl kum, beyaz kumlu ak kum, kara kumlu kara kum gibi renkli ıssız çöllere dönüşür. Kıyılarından çok eski uygarlıkların yerleştiği nehirlerden kuzeyde Yenisey ve Baykal Gölü'nü besleyen zengin sular ile güneyde Sarı Irmak bulunur. Ayrıca batıda Aral Gölü ve Baykal Gölü'nü besleyen İli, Çu, Talas, Siriderya yani Seyhun Nehri, Amuderya Irmağı yani Ceyhun Irmağı gibi akarsularda yer almaktadır.
Batı Türkistan oldukça alçak bir ova ve daha çok deniz seviyesinin 50 metre altındaki geniş çöküntü alanından Orta Asya'nın meşhur Altay, Tien Shan, Pamir ve Hindukuş gibi dağları vardır. Bunlar Moğolistan'daki, Çungarya'daki yüksek platolarla da ya da tarım havzasıyla bölünen devasa kitlelerdir. Hemen hemen tüm topraklar kuraklıkla kavrulur ve nehirlerin suladığı vadiler dışında her tür bitki örtüsünün gelişimine engel olur. Çoğu yerde yıllık yağış 100 milimetreye geçmeyecektir. Eski Türk toplulukların özellikle su kaynaklarına yakın yayla kışlak hayatı üzerine kurulu bir yaşamları vardır. Böyle bir hayat tarzını avcılık ve toplayıcılıkla geçinen toplumların yaşamlarıyla karıştırmamak gerekir. Konar göçer yaşam şekli Bozkır'da doğa ile bütünleşmiş bir toplumun hayatını sürdürebilme mücadelesidir. Bu yaşam tarzında boylar büyük sürüler halinde baktıkları hayvan ürünleriyle hayatlarını devam etmişlerdir. Boyların yaylaya göçü. Göç alanları yani yaylalar öyle gelişi güzel sahipsiz yerler değildir. Her boyun veya oymağın belirli bir yaylası ve otlağı vardır. Yaylanın ve otlağın en güzel yerini boy beyleri kendilerine ayırır. Yaylalara göç boy beyinin emriyle başlar. Göç hazırlığı birkaç saat içinde tamamlanabilmektedir. Zira konar göçer evi derme çadırlardan ibarettir. Eşyaların hepsi de taşınabilir türdendir. Bundan dolayı geride hiçbir şey bırakılmaz. Göç, çift hörgüçlü develer veya dört tekerlekli üstü kapalı ve öküzlerle çekilen arabalarla yani kanılarla yapılmaktadır. Bu arabalar kadınların içinde yün eğirdikleri, dikiş diktikleri, doğum yaptıkları, çocuklarını emzirdikleri adeta gerçek bir konut gibidir. Yaylalar göç tam bir eğlence haline alır. Güzel elbiseler giyilir, yol boyunca neşeli şarkılar söylenerek, eğlenerek gidilir. Türklerin yerleşik hayat geçmesi. Avrasya'da yaşayan bütün Türkler konar göçer bir yaşam hayat tarzı sürdürmemişlerdir. Türk boylarından bazıları uygun tarım alanlarında hem tahıl hem de meyve sebze yetiştirmişlerdir. Eski Türkler yaşamaya uygun alanlarda yerleşik hayata geçerek şehirler kurmuş ve eserler meydana getirmiştir. Türkler elverişli buldukları alanlarda hayat tarzlarını değiştirmiş, daha kolay ve rahat olan yerleşik yaşamı tercih etmişlerdir. Ancak Türklerin çoğu toplum özelliklerinin de etkisiyle Bozkır'daki zor yaşamı daha çok benimsemişlerdir.
Türklerin ana yurttan göçleri. Türk toplulukları çeşitli nedenlerle yaşadıkları bölgeleri kitleler halinde terk ederek çok uzun mesafeler kat etmek suretiyle başka yerlere göç etmişlerdir. Göçlerin siyasi ve ekonomik olmak üzere iki temel sebebi vardır. Ekonomik sebepler nüfusun artması nedeniyle otlakların yetersiz kalması, kuraklık, aşırı ağır kış şartları yüzünden kıtlık yaşanmıştır. Siyasi sebepler ise boylar arasındaki mücadele, Çin, Moğol baskısı, boyların yerlerini terk edip başka yerlere gitmelerine neden olmuştur. Yeni ülkeler elde etme arzusu ve bunun doğal sonucu olarak da yeni vatanlar kurma fikri de Türk göçlerinin sebepleri arasında sayılabilmektedir. Türk toplulukları sosyal yapı gereği taşıdığı toplumsal dayanışma ve dinamizm sayesinde zaman zaman Orta Asya'daki yurtlarını terk etmişlerdir. Böylece başka coğrafyalara göç etmiş ve yayılmışlardır. Evet, örnek bir metin, Türk göçleri. Eski dünyanın üç büyük kıtasına görülen Türk göçleri çok ciddi sebeplere dayanır. Göçler konusunda çalışan araştırmacılar, tarihte oturulan topraktan ebediyen ayrılmanın insan için çok büyük zorlukta taşıması nedeniyle hiçbir kavmin kendiliğinden ve keyif için yer değiştirmediğini ortaya koyar. Göçlerin ancak zorunlu nedenler yüzünden meydana geldiğini gösterir. Türklerin çeşitli yönlere göç edip yayılmalarında kolaylık sağlayan nedenlerden biri maneviyatlarının sağlamlığıdır. Zorunluluk sonucu da olsa bilinmeyen ufuklara doğru akmak, her an karşılaşacağı tehlikeleri göğüslemeye hazır bulunmak ve aralıksız bir ölüm kalım savaşı içinde yaşamak her millet için doğal sayılacak bir davranış değildir. Türklerde açık şekilde görülen ve onların tarih boyunca hareketli bir topluluk halinde sürekliliğini mümkün kılan bu ruhi zindeliktir. Her askeri zafer yeni bir siyasi hedef yol açmış ve Türklerin fethi arzularını kamçılamıştır. Bu durum Türklerde zamanla dünyayı huzur ve barışa kavuşturmayı gaye edinen bir futuhat felsefesi ve her yerde adil, eşitlikçi Türk töresini yürürlüğe koymak üzere bir cihan hakimiyeti ülküsü doğurmuştur. Orta Asya'dan göç eden Türk boylarının bir kısmı şunlardır. Hunlar 1. yüzyıl sonları ve 2. yüzyıl ortalarında göç etmişlerdir. Akhunlar, diğer adıyla Eftalitler, milattan sonra 350'lerde, Hunlar 375 ve sonraki yıllar, Ogurlar 461-465 yıllar arası, Sibirler 5. yüzyılın ikinci yarısında, Bulgarlar 668'den sonraki yıllarda, Macarlar 830'dan sonraki yıllarda ve diğer daha birçok Türk boyu çeşitli zamanlarda Orta Asya'dan dünyanın farklı yerlerine veya Orta Asya'nın çevresindeki Çin, Hindistan, İran ve farklı bölgelere göç etmişlerdir. Bu göç nedenleri ekonomik sıkıntı, yani ana yurt topraklarının geçim bakımından yetersiz kalması, kuraklık, nüfus artışı ve otlakların yetersizliği, sınırlı bir tarım alanının olması, Türklerde bir boyun başka bir Türk boyun yerine çıkarak göçe mecbur etmesi, Türklerin yabancı dış baskılara maruz kalması, Çin, Moğol gibi kavimlerin, başka milletlerin egemenliğini kabul edip istiklalden mahrum kalmaktansa bulundukları yeri terk etmeyi tercih etmeleri, Türklerdeki fethi arzusu ve Türk cihan hakimiyeti ideali göç nedenlerini oluşturmaktadır. Evet, Türkler Orta Asya'dan dünyanın farklı bilinen, o dönemde bilinen üç kıtanın her bölgesine neredeyse göç etmiş ve gittikleri yerlerde hem kendi medeniyetlerini, kültürlerini benimsetmiş, hem oralarda çeşitli devletler kurarak bölgede hakimiyet sağlamışlardır. Türklerde askeri kültür. Türkler tarih boyunca savaşçı kimliğiyle ön plana çıkmış bir millettir. Diğer kavimler tarafından verilen bu kimliğin oluşumunda Türklerin yaşadığı coğrafyadaki sert iklim koşulları, Orta Asya'daki diğer milletler ve Türk boyları arasındaki mücadeleler etkili olmuştur. Bu şartlar Türklerin disiplinli, teşkilatçı ve mücadeleci olmalarını sağlamıştır. Türk toplumunda eli silah tutan herkes asker sayıldığı için ilk Türk devletlerinin ordularında Hazar Devleti hariç ücretli yabancı asker yoktur. Sürekli olan Türk ordusunda kadın erkek, genç yaşlı her an savaşabilecek durumdadır. Öyle ki Türklerin sporları, eğlenceleri, avlanmaları bile birer askeri eğitim niteliğindedir. Mete Han ve Türk ordusu, Türk tarihi için bir dönüm noktası oluşabilecek bir dönem. Tarihte düzenli Türk ordusunu Mete Han M.Ö. 209'da kurmuştur. Mete Han'ın ordusunda 10.000 atlıdan oluşan en büyük birlik tümen olarak adlandırılmıştır. Tümenler binlere, binler yüzlere, yüzler onlara ayrılmış. Her birinin başına tümenbaşı, binbaşı, yüzbaşı ve onbaşı gibi rütbelere sahip komutanlar atanmıştır.
Mete Han'ın kurduğu bu sisteme Onlu Teşkilat adı verilmiştir. Onlu Teşkilat günümüze kadar hüküm süren diğer Türk devletleriyle de süre gelmiştir. Asya Hunları, Avrupa Hunları, Göktürkler, Selçuklular, Osmanlılar döneminde de Türk ordusu bu sistem sayesinde dünyanın sayılı ordularından biri olmuştur. Ayrıca geçmişten günümüze dünyadaki modern ordular ve birçok devlet bu onlu teşkilatı temel alarak ordularını bu şekilde düzenlemişlerdir. Evet, www.kkk.tsk.tr sayfasını ziyaret ederek Kara Kuvvetleri Birlik amblemi üzerinde bulunan yıldızlar, tarih, defne yaprağı, Atatürk silüeti, ay yıldız, çelenk, kılıç ve meşe yaprağının ne anlama geldiğini araştırmanızı isteyeceğiz. Onlu teşkilatlanma. Türk toplumlarındaki onlu teşkilatın sosyal ve idari açıdan iki önemli görevi vardır. Bunlardan biri devlet güçlerinin tümü, boy, soy gibi ayrımlara bakılmadan onlu sisteme göre bölünmüş ve merkezden atanan komutanlar aracıyla hükümdara bağlanmıştır. Böylece herkesin birbirine yardımcı olduğu bir millet birliği meydana getirmiştir. İkinci işlevi de devletin bütün idarecileri aynı zamanda asker oldukları için ordunun görev ciddiyeti sivil ve idari yapıya yansıtılmıştır. Böylece devletin askeri disiplin içinde çalışması temin edilmiş ve bu durum Türklere neden ordu millet denildiğinde açıklamıştır. Sübaşıları. Orhun yazıtlarında ordu kelimesi su terimi olarak kullanılmıştır. Ordunun başında bugünkü Genelkurmay Başkanı yerinde olan subaşlar bulunmuştur. Genellikle bu göreve hanedan üyelerinden biri getirilir. Komutanların her birinin at kuyruğundan yapılmış birer tuğu vardır. Tuğun sayısı ve şekli rütbeye göre değişir. Kağan'ın tuğunun başında altından bir kurtbaşı bulunmaktadır. Evet, Türklerin medeniyet tarihine katkıları. Askeri kültürün gelişmesine paralel olarak Türkler medeniyet tarihine önemli katkılar da sağlamıştır. Bunlardan biri atı evcilleştirmesi ve savaş aracı olarak kullanması, diğeri ise demiri işleyerek çeşitli silahlar yapmasıdır. Türkler atı savaş sahasında kullanarak düşmanlarına karşı hızlı ve manevra üstünlüğü kazanmıştır. Bu kabiliyeti kazanmalarında geliştirdikleri üzengi, nal, gem ve eyer gibi aksesuarlar atı verimli kullanmalarını sağlamıştır.
Bunun için Türk orduları yerleşik kavimlerde görülen hareketsiz savaş yöntemine göre yetiştirilmiş ağır teçhizatlı orduların aksine hafif silahlı ve hareketli süvarilerden kurulmuştur. Yayalar yani piyadeler ise yok denecek kadar azdır. Süvarilik için zaruri olan pantolon, deri kuşak ve ayakkabı ki diğer adıyla potin de Türklerin icadıdır. Üzengi, eğerin iki yanında asılı bulunan ve ata binildiğinde ayakların basılmasına yarayan, at üzerinde dengeli durumlarını sağlayan demirden alettir. Bu alet sayesinde binici yere basar gibi dengeli bir şekilde atın üzerinde durabilmekte, at üzerinde istediği hareketleri rahatça yapabilmektedir. Nal, atın ayakkabısı olarak kabul edilebilir. Tırnağına nal çakılan atlar, nalsız atlardan daha fazla yol gidebilmektedir. Atların ağzına demirden yapılan gem, atın dizgin ile istediği gibi komut verebilen binici, eyer sayesinde atın üzerinde rahatça oturabilmektedir. Böylece atın kontrolü daha kolay sağlanabilmekte, üzerinde her türlü hareketi yapabilirken savaşlarda bunu kullanarak düşmanlarına büyük üstünlük kurmuşlardır. TÜRKLERDE demir işçiliği ve silahlar. Türkler demiri cevher olarak eriterek elde etmişlerdir. Elde ettikleri ham demirin kalitesi bugün bile yüksek derecelerde ısıtılarak elde edilen demirin kalitesiyle aynıdır. Bu yüksek kaliteli demirden keskin kılıçlar, baltalar, üzengiler, bıçaklar, gemler, kınlar, mızraklar ve daha birçok alet yapmışlardır. Türk silahların yapı ve teknik özellikleri Türk medeniyetinin gelişmişlik seviyesini gösteren önemli ayrıntılardandır. Nitekim Türklerin Çin ve Roma gibi devletler karşısında üstünlük kurabilmelerine imkan sağlayan en önemli unsur, kendi has özelliklerini taşıyan ve bu bakımdan başka toplumlar tarafından kullanılan Türk silahlarıdır. TÜRKLERDE ok ve yay. Süvarilerden oluşan Türk ordunun başlıca silahları ok ve yaydır. Hemen hemen bütün toplumlarda görülen oku ve yayı Türkler koşan at üzerinde etkili bir savaş aracı olarak kullanmışlardır. Mete Han tümen komutanı olduktan sonra ıslık çalan bir ok icat etmiştir ve askerlerini bununla eğitmeye başlamıştır. Islık çalan oku nereye atarsa askerlerin de oklarını aynı istikamete atmalarını emretmiştir.
Türk ordusunun yetiştirilme tarzı, hazırlık eğitimleri ve muharebe teknikleri diğer ülkelerin ordularından farklıdır. Büyük çoğunluğu okçu süvarilerden kurulu Türk savaş birlikleri at sayesinde ağır hareketlerle grup muharebesi yapan yabancı ordular karşısında üstünlük sağlamıştır. Türkler taktiklerini uygulamak için ordularını hücum taktiğine göre düzenlemiş ve eğitmiştir. Bu sayede Türkler savaşlarda kısa sürede istedikleri sonuca ulaşmışlardır. Turan taktiği, diğer adıyla Hilal taktiği. Türklere özgü bir savaş taktiği olan Turan taktiği, iki farklı savaş yönteminin uygulanmasıyla yapılan bir usuldür. Bu taktik sahte ricat, yani geri çekilme ve kaçma ve pusudan oluşur. Bu savaş usulüne Türk yurdunun eski adından dolayı Turan taktiği veya Hilal taktiği de denilmiştir. Bu taktik nasıl uygulanır? Savaşılacak yerin arazi yapısı bu taktiğin uygulanmasında birinci derecede etkilidir. Bu yöntem iki tarafı uygun yükseltideki tepelerle sarılı bir ovada uygulanır. Düşman karşısında merkez, sağ ve sol kuvvetler olarak yer alan Türk kuvvetlerinin merkez ve merkeze yakın kanatları düşmanın saldırısı karşısında sanki bozulmuş da çekiliyormuş hissi vererek geri itmeye başlar. Buna sahte ricat da denir. Bu arada sağ ve sol kanatlardaki askeri birlikler yavaş yavaş ilerleyerek savaş alanının iki yanında yer alan tepeciklerin gerisine sarkar ve buralarda pusu kurar. Geri çekilmekte olan Türk birlikleri düşman kuvvetlerinin gerektiği kadar üzerlerine geldiğine kanaate vardıklarında aniden geri döner ve şiddetli bir savaşa tutuşurlar. Bu arada savaş alanının iki tarafındaki tepecikler ardında pusu kuran askerler de düşmanı yanlardan ve arkandan çembere alırlar. Ve böylece düşman ordusu imha edilir. Evet, örnek bir Türk süvarisi. Yenisey Nehri'nin sol kıyısında 1939'da Kisilov tarafında yapılan kazılarda bronz bir ferahinin üzerinde Türk savaşçı tasviri şöyle yapılmıştır. Başlıksız bir süvarinin uzun saçları rüzgarda savruluyor. Saçları arkadan bir şeritle düğümlenmiş, sağ taraftan aşağı doğru bir sadak sarkıyor. Eğri yayı M harfini andırıyor. Geniş göğüslü bozkır atının gemi gerilmiş, kuyruğu ise düğümlenmiş. Koşum takımı mükemmel. Ön kaştan fazla yüksek olmayan sert bir eğer, bunun altında kenarları saçaklı bir örtü, kuyruk altından başlayarak göğüs ortasına kadar uzanan püsküllü bir kayış uzanıyor. Yay şeklinde geniş üzengiler ve bir dizgin, eğerin arkasında her iki tarafa doğru tokalar uzanıyor.
Türklerde zırhlı süvari birliklerinin oluşu onları çok çabuk zafere götürmüştür. Genel olarak savaş süvarisinin okçu süvarileri tespit etmiş ve onlar hemen hemen hiç zırh kullanmamışlardır. Hafif silahlarla Türklerin ağır silahlı süvarisinin karşısına dikilen düşman hayatla vedalaşmıştır. Ancak çok ani saldırı düzenledikleri için Türk süvarileri kuşatma savaşlarına elverişli değillerdir. Evet, bu da bir Türk savaşçının, Türk süvarisinin özellikleri. Evet, bugünkü dersimizde Türklerin yaşadığı coğrafya, boyların yaylaya göçü, Türklerin ana yurttan göçleri, sebepleri ve Türklerde askeri kültür konularını gördük. Umarım size faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler diliyorum.